Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Yutube oyunun devamındayız. Arkadaşlar bugün yanımda Enes var. Enes gibi dersiniz. Benim kardeşim Enes Derli.
Hoş bulduk arkadaşlar.
Hoş geldin demedik ki.
Hoş geldin.
<laughs> Daha demeden geliyor. Arkadaşlar ben hastayım.
Aa.
Ne oldu ya? Enes gelsin. Eno! Ya bu gel bu. Eno!
Tamam. Bir yere bakıyorum.
Kuzuyor bu çocuk ne diyor? Vlogging kitapları okunuyor. O acayip YouTuber kitabı. Zaten okuması gereken o. Öğrendiğim bir şey var ki bir yere girdiğimde sonra hayır. Güzel. Bakalım bugün Japonya'ya gidebilecek miyiz? Bir saat boyunca şey bu bu video bir saat boyunca çekti ben şu an oynadığım oyuna. Arkadaşlar şöyle değil video en fazla on dakika yirmi dakika sürecek. Acaba uzaya çıkabiliyor muyuz ya? Postacı videodayım. Bir git ya. Ya arkadaşlar bu postacı teklif ediyor. Ya senin yüzünden video rahatsız ediyor. Seninle uğraşacağız, bulacağız Allah'ım. Ya postacı da var ya. Sinir bozucu ya. Sinir bozucu.
Lan yürü. Hala gelmiş ya. Başlayayım ben pol böyle postacı. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Tamam git. O dörtlü atmaya başladık. Orada kahve düşüyor. Yapmıyorum ben, ne yapacağım? Ne yapacağım oğlum, ne yapacağım? Artistlik mi takacağım? Hayır lan. Daha iyi bu. <coughs> Videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Allah şurada bir şey var. O nerede? Lan nerede? Kamera nerede? Ay sonra arkadaşlar birden yok oldu. Arkadaşlar gerçekten. Arkadaşlar gerçek diyor, birden yok oldu Mobizen. Göreniniz oldu mu? otuz altı bin Japonya'ya mı gittim? Nereye gittim lan ben? Arkadaşlar Japonya'ya mı gittik biz? He? Yok. yüz bin aboneyiz artık. Hadi. Ya videodayım, videoda. Ya arkadaşlar sizin videoyu izlemenize izin verilmeyecek kardeşim. Ya yok yürü git Roblox'a başlatma ya. Um, bir falan falan falan. Jeton falan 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 falan. Ya söyle.
Arkadaşlar Roblox'ta kas yapmayı seviyorsanız yorumlara yazın.
Sen kas, hangi kas yapma oynadığını nereden bilecekler? Veya belki de oynamıyorlar. Ama siz yine de yapın arkadaşlar.
Ama söyleyeyim.
Roblox'ta en sevdiğiniz oyun yazın.
Arkadaşlar adını söyleyeyim. Siz Legendi.
Susar mısın ya? Kim oynayacak oyunu?
Abi sen oynayın.
Ben bıraktım. Az oynuyorum artık. Ya bak böyle reklamlarına. Tövbe estağfurullah Allah'ım sen. Arkadaşlar bu kızı takip etmeyin. Hatta beğenmeyin.
Gel gel çok çok sıra. Yanlış mı gördüm ben? Artık para vermiyor mu? Ya. Sesi kız sesi, videodayız video. Tane ne lan? Arkadaşlar gecenin körü size gelmişim video çekiyorum. Bu arada benim saatim doğru. Saat on birde video çekiyorum. Bir adım daha oynuyorum. Allah Allah, git ya. Spor yapalım biraz. Lan telefondan da mı çekiyor? Tövbe.
Bakalımlarımız gelmişler.
Tamam. Uçak tamam. Tamam. Ağlarsın öyle.
Belediye belediye anca bunu dersin. O nasıl ses? Şunu yayınlayayım. İzlenenler altmış bin, kırk altı bin. Ya spor beğeniliyor. Ama ben önce bir yoruma bakacağım. Yoruma şimdi şuradan bakalım. Disney dünyası ne seyahat vlogu hazırla. Yeni duvar kağıtları görmek istiyorum. Disney dünyası nasıl seyahat vlogu hazırla. Allah'ım izlemeyi bırakamıyorum. Her zamanki gibi harika bir video. Güneşe yolculuğu filmi almalısın. Eğer çok sıcak gece gitmeyi dene. <laughs> Daha fazla müzik daha iyi tın tın. Müziksiz bir hayat hatadır. Gece de <laughs> Gözlerim Sadun Efe Denli lütfen benimle gerçek hayatta tanış. Lan nasıl tanışayım? Bu benim çok sevindirdi. Daha fazla müzik daha iyi tın tın. Bu, bu Yonca'nın son albümü gören var mı? Akşam yemeğinden ne var merak ediyorum. <laughs> Pişirdim tadı aynen. Masadaki dekor, dekorasyonu sevdim. Birden dedim ki vay be. Keşke ziyaret edilecek güzel sahiller bilseydim. Büyüdüğümde Sadun Efe Denli gibi olmak istiyorum. Lan oğlum. İtiraf, bu siteye sadece yemeklerle ilgili videolar izlemem, izlemeye geldim. Yemeklerle ilgili videolar bay ve bayılıyorum. <coughs> Köpekler çok pasaklı, çok sinir bozucu. Öyle demek ki. Disney dünyasına nasıl seyahat vlogu bizi bu enfes, çok beğendim. Daha fazla çal. Lütfen, ben asla video izlemem. Yorumları okurum. Keşke ziyaret edilecek güzel sahiller bilseydim. Baş, Başbakanın bile Sadun Efe'den izlediği doğru mu? Pop müzikle ilgili güzel vlog var mı? Yemek tarifi dost yap. Enfes, çok beğendim on bir. En bu şov, şovu sadece ananas için izliyorum. Elektro müzik sever misin? Müzik için yaşıyorum. Abonelik, abonelik iptal edildi. Niye ya? Sadun Efe'den yemek tarifi videosu yap. Tamam, yaparım. Pop müzik ile ilgili güzel vloglar var mı? Çok doğru. Soru harika. Evet. Arka planda çalan şarkının adı ne? Bilmiyorum.
Aa, kötü açıyor.
İğrenç meyve neden bu kadar iğrençsin?
Keşke bir
Keşke ziyaret edilecek güzel sahiller bilseydim. Sadun Efe denli harika. Allah razı olsun. İğrenç meyve neden bu? Ya bak böyle yaparsan biraz daha yaparım. Keşke ziyaret edilecek güzel sahiller bilseydim. Müzik olmasa dünya dönmez. Seninki gibi kanalım olsun istiyorum.
Bunu
Mecbur yorum yok. Güldürdün beni. <laughs> Siz beni güldürüyor musunuz? Tabi oyun arkadaşlar. Oyun tabi güzel mesajlar yapar. Tatil için nereyi tercih ederdin? Sadun Efe'den. Em, Amerika'yı tercih ederdim. Niye? Amerika gezilmesi gereken bir şehir. Ay şehir diyorum, ülke. Türkiye'de gezeceksen önce Ankara'ya gideceksin, Çanakkale'ye gideceksin, İstanbul'a gideceksin. Türkiye'nin büyük şehirlerine gideceksin. Adana'ya gideceksin. Sonra ne bileyim hmm, Mersin'deki doktorun yerine gideceksin. Gideceksin. Tabii. Güneş yolculuğu filmi al almalısın. Eğer çok sıcaksa gece gece gitmeyi dene. Tamam, yaparım. Her videoda duvar rengini değiştirirsen ne kadar harika olacağını bir düşün. Oo. <laughs> Yemek hiç güzel görünmüyor. Üzüldüm ben. Yemekle ilgili güzel vloglar var. Videoların günümü şeylendiriyor. Hangi ülkelerde köpek balığı besleyebilirsin? Bir arkadaş için soruyordum da.
Eyvah, internetin garip tarafından denk geldim yine. Güldürdün beni. Aynı bir bana biri bana nasıl yorum attırdığımı öğretebilir mi lütfen? Harika video. <laughs> Ben de bilmiyorum. Bu ananas garip ama komik ha. Şimdikiye kadar gördüğüm en yetenekli ananas. Arabaya yolculuğunu çıkmayı, araba yolculuğunu çıkmayı istiyorum. Kanalını arkadaşlarımla paylaştım. Teşekkür ederim. Sana katılıyorum sadunefe denli. Masadaki dekorasyonu sevdim. Elektro müziği sever misin? Evet severim. A- aklımı başımdan aldın. Teşekkürler. Videoların günümü değişimlendiriyor. Bu kadar şey, bu kadar yeter arkadaşlar ya. Bu nedir ya? O övgüye dayanamıyorum ben. Vallahi böyle bir şey. Ya bunlar bana troll yapıyor ya da bunlar övgü. Sence hangisi arkadaşlar? Troll mü övgü mü? Hangisi arkadaşlar? Ben diyorum troll. Ver lan üç binimi. Ver lan. Vermiyor arkadaşlar üç bin. üç bin vermiyor, en fazla altmış lira. Ben üç bin istiyor. Bana ne ver. Postaya bakalım. Ya postacı yürü git ya. Bir daha gelme Allah rızası. üç bin lira benim neyime. Hakikaten ben vermiyorum. Hadi arkadaşlar videomuzu bitirelim. Arkadaşlar kanala abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Kanala abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Abone olup like atın. Abone olup like atın.